Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza doksan sekizinci sayfadaki alıştırmalarla devam ediyoruz. Konumuz rasyonel sayı problemleri. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci alıştırmayla başlayalım. Eser yedi bölü dört metre, Aslı sekiz bölü beş metre uzunluğundadır. Eser boyunun iki bölü yedisi kadar, Aslı ise boyunun üç bölü sekizi kadar yükseğe görseldeki gibi zıplıyor. Buna göre Eser ile Aslı zıpladıklarında Eser'in ulaştığı en yüksek noktanın zemine uzaklığından Aslı'nın ulaştığı en yüksek noktanın zemine uzaklığı çıkarıldığında sonuç kaç bulunur demiş. Evet, Eser için bir hesaplama yapalım. Bakın Eser'in boyu yedi bölü dört metre. yedi bölü dört metrenin iki bölü yedisi kadar zıplıyor, yükseğe zıplıyor. Çocuklar, burada bir sayının iki bölü yedisi bulunurken o sayı iki bölü yedi ile çarpılır. Hemen bunu hatırlıyoruz ve iki bölü yedi ile çarparak ne kadar zıpladığını bulacağız. yediler sadeleşir. Sonrasında ise iki ile dört de sadeleşir ama toplama yapacağım için sadeleştirmeyeceğim. bir kere iki, iki paya yazılır. dört kere bir, dört paydaya yazılır. iki bölü dört metre zıplar. Tabii bu zıpladığı miktar boyuna eklenerek ne bulunur? Eserin zemine olan en yüksek ulaştığı nokta bulunur. yedi bölü dörde iki bölü dört daha ekliyoruz ve dokuz bölü dört metre olur. Eserin ulaştığı en yüksek nokta. Evet, şuraya dört yazacağız. Gelelim Aslı'ya. Aslı'nın boyu sekiz bölü beş metre. Boyunun üç bölü sekizi kadar zıplıyor. üç bölü sekizde çarptığımızda sekizler sadeleşir. üç bölü beş metre zıplamış olur. Boyunun üstüne sekiz bölü beşin üstüne zıpladığı uzunluğu da eklersek yerden ulaştığı en yüksek nokta on bir bölü beş metre olur. Şimdi bunları bulduktan sonra bize ne sordu? Eserin ulaştığı en yüksek nokta ile Aslı'nın ulaştığı en yüksek nokta arasındaki farkı sordu. dokuz bölü dörtten on bir bölü beşi çıkarıyoruz. Çıkarma işlemi yapılırken paydalar eşitlenecek. dokuz bölü dördü beş ile genişleteceğim. on bir bölü beşi de dört ile genişleteceğim. beş kere dokuz kırk beş. dört kere beş yirmi. Eksi dört kere on bir kırk dört. dört kere beş yirmi. Paydalar eşitlendikten sonra paydan payı çıkaracağım. kırk beşten kırk dört çıktı bir. Ortak payda yirmi. bir bölü yirmi olur aradaki fark diyoruz. İkinci sorumuzda evinden çıkıp annesini ziyaret etmek için arabasına binen İrem Hanım kırk kilometrelik yolun çeyreğinin yedi bölü onunu gidiyor. Buna göre İrem Hanım'ın gitmesi gereken kaç kilometre yolu kalmıştır demiş. Çocuklar, bir sayının çeyreği bulunurken o sayı dörde bölünür ya da bir bölü dört ile çarpılır. kırkın çeyreğini bulacağız.
Öncelikle kırkı dörde bölüyoruz. kırk bölü dört ondur. İşte bu çeyreği onsa bu onun da yedi bölü onunu gidiyor. on sayısının yedi bölü onu bulunurken de on yedi bölü on ile çarpılır. onun paydası birdir. Çapraz sadeleştirme yaptığımızda sonuç ne olacaktır? yedi olacaktır. yedi kilometre yol gittiğini görüyoruz. Gitmiş diyelim. kırk kilometreden yedi kilometreyi çıkarırsak geriye otuz üç kilometre yolu kalmıştır. Geldik üçüncü sorumuza. Hazal eksi on üç bölü yirmi beş rasyonel sayısının eksi on üç bölü beşe bölümünün üç bölü dört katının eksi yedi bölü iki eksiği olan rasyonel sayı defterine yazıyor. Buna göre Hazal'ın defterine yazdığı rasyonel sayının eksi on üç bölü yirmi fazlası kaçtır demiş. Söylenenleri işlem olarak yazalım. Eksi on üç bölü yirmi beşi böleceğiz. Eksi on üç bölü beşe. Sonra çıkan sonucun üç bölü dört katını alacağız. üç bölü dört katını almak demek çarpmak demek. üç bölü dört ile çarpacağız. Buradan da bir sonuç bulacağız ve bu sonuçtan da eksi yedi bölü ikiyi çıkaracağız. Hazal'ın yaptığı işlemlerin sonucunu bir bulalım. Evet, bölme işlemiyle başlıyoruz. İşlem önceliğine dikkat ediyoruz. Buranın sonucu bölme işlemi yapılırken birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir. Çarpma işlemine göre tersini yaz, yani çarp. Sonra buradan çıkan sonucu üç bölü dört ile çarp. Sonra da bu çıkarma işlemini yap. Evet, şimdi burada sadeleştirme yapalım. on üçler sadeleşti. beşi beşe böldüm bir. yirmi beşi beşe böldüm beş. Sonrasında işaretlerine bakın. Eksi ile eksinin çarpımı artı. bir kere bir bir paya yazılır. beş kere bir beş paydaya yazılır. Buranın sonucu bir bölü beş çarpı üç bölü dört eksi eksi yedi bölü iki eşittir. Şimdi çarpmayı yapacağız. bir kere üç üç, beş kere dört yirmi. Eksi eksi yedi bölü iki oldu. Çocuklar tam sayılarda olduğu gibi, yani bütün işlemlerimizde çıkarma işlemi yapılırken çıkan sayının işareti değiştirilir ve toplama işlemi yapılır. Payda da eşitlenecek tabi. Burada üç bölü yirmi artı on ile genişletirsek yedi bölü ikiyi yetmiş bölü yirmi olur. Paydalar eşitlendikten sonra paylar toplanır, paya yazılır. yetmiş üç daha yetmiş üç ortak payda paydaya yazılır. Hazal'ın bulduğu sonuç bu. Peki Hazal'ın defterine yazdığı rasyonel sayının eksi on üç bölü yirmi fazlası kaçtır demiş. Çocuklar yetmiş üç bölü yirminin eksi on üç bölü yirmi fazlasını bulurken ekleme yapacağız. Fazlası dediği için eksi on üç bölü yirmi ile toplayacağız. Paydalar eşit olduğuna göre Paylar toplanır, paya yazılır. Bakın burada yetmiş üç ile eksi on üç toplanacak. altmış olacak. Ortak payda da paydaya yazılacak. altmışı da yirmiye bölersek sonuç üç olur diyoruz. Dördüncü sorumuzda yukarıda kısa kenar uzunluğu verilen eş fayanslar dikdörtgen şeklindeki bir zemine yandaki gibi döşeniyor. Fayansların döşendiği zeminin çevre uzunluğu K metre, alanı L metrekare olmak üzere K artı L toplamı kaçtır demiş. Fayansların kısa kenarını biliyoruz. bir bölü altı metre. Peki bakın burada kısa kenar bir, kısa kenar iki, kısa kenar üç. üç tane kısa kenarda uzun kenara eşit. Bir tane uzun kenara eşit. O zaman biz bir bölü altıyı üç ile çarparsak üçün paydası bir, sadeleştirme yaptığımızda bir bölü iki olur. bir bölü iki metrede nedir? Bu fayansların bir tanesinin uzun kenarıdır. Şimdi öncelikle çevresini bulalım. Çocuklar bakın burası bir bölü iki. Burası bir bölü altı metre. Burası da bir bölü iki metre. İki uzun kenar, bir kısa kenar. E, tabii bu dikdörtgenimizin kısa kenarı da üç tane bu fayansın kısa kenarından oluşmuş. Yani bir uzun kenara eşit. O da bir bölü iki metre. Bunları topladığımızda ne olacak? Paydalarını eşitleyelim. Bunu üç ile genişletelim. Bunu da üç ile genişletelim. Ve burada toplayalım. üç bölü altı artı bir bölü altı artı üç bölü altı. O da eşittir yedi bölü altı olur. Yani dikdörtgenimizin uzun kenarı da yedi bölü altı metre olur. Çevresini bulalım. Aynı zamanda K'yi bulmuş olacağız. Çevre bulunurken kısa kenarla uzun kenar toplanır. bir bölü iki artı yedi bölü altı. iki uzun, iki de kısa kenar olduğu için iki ile çarpılır. Önce parantezin içi yapılır. Paydalarını eşitleyelim. Bunu üç ile genişleteceğiz. üç bölü altı artı yedi bölü altı. iki çarpı parantezin içinde üç ile yediyi topla on, paya yaz. Paydamız da altı. iki çarpı on bölü altı olur. ikinin paydası birdir. Sadeleştirme yaparsak ikiyi ikiye böl bir, altıyı ikiye böl üç. on bölü üç olarak bulunur. Bakın K'yi on bölü üç olarak bulduk. Şimdi de alanını bulalım. Alan da L'yi verecek. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Yani bir bölü iki ile yedi bölü altıyı çarpıyoruz. Sadeleşme durumu yok. bir ile yediyi çarptık, paya yazdık. iki kere altı da on iki paydaya yazdık. yedi bölü on ikidir. Bu da L.
K artı L toplamını sordu bize. on bölü üç ile yedi bölü on ikiyi toplarsak paydaları eşitleyelim. Bunu dört ile genişleteceğiz. dört kere on kırk bölü dört kere üç on iki artı yedi bölü on iki o da eşittir. kırk yedi bölü on iki olarak bulunur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızda, sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.